Merhaba, ben fizyoterapist Cemre Beka. 2020 yılında Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. Çalışma hayatına ilk Ankara'da özel bir hastanede başladım ve burada yaklaşık 4 yıl boyunca ortopedi, nöroloji ve pediatri alanında birçok hasta ile çalıştım. Kendimi geliştirmek adına ise çeşitli mesleki eğitimler aldım. Bunlar uluslararası geçerli olan skolyozda Schroth terapi kursu, lenfödem kursu, Türkiye Jimnastik Federasyonu'ndan Pilates eğitmenlik kurslarını aldım. Edindiğim tecrübeleri ve aldığım eğitimleri daha iyi ve profesyonel bir şekilde sunmak için kendi kliniğimi Fethiye'de açtım. Kliniğimizde skolyoz, lenfödem, manuel terapi, reformer pilates, ortopedik, nörolojik rehabilitasyon, bel, boyun ve sırt ağrıları gibi birçok alanda hizmet vermekteyiz. Eğer siz de FizikTedavi almak ve bir fizyoterapistle çalışıp memnun kalmak istiyorsanız kliniğimizi bekliyoruz.